Yanıtların aranacağı bekleme odası her cuma saat 22'de canlı yayınla Kanal B'de.
Bizim Topraklar programının cumartesi günü yayınlanacak bölümünde Bursa'dayız. Bursa'da TÜYAP Fuarcılık tarafından hazırlanan tarım, hayvancılık, fidancılık ve tavukçuluk fuarını gezip fuar katılımcıları ve ziyaretçileriyle konuşarak bilgiler alacağız. Erdal Kumbasar'ın hazırlayıp sunduğu Bizim Topraklar programı bu cumartesi saat 16.35'te. Bereketli olsun.
Millet için ve milletçe yapılan işlerin hatırası her türlü hatıraların üstünde tutulmazsa, milli tarih kavramının kıymetini takdir etmek mümkün olamaz. Mustafa Kemal Atatürk.
İyi günler sevgili seyirciler. Sağlıklı ve kaliteli bir yaşam için yeniden birlikteyiz. Evet sevgili seyirciler, bugünkü konumuz çocuk istismarı ve ihmali olacak. Konuğumuz Başkent Üniversitesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı uzman doktor Nilgün Şalk Vatandaş. Efendim hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, bugün sizinle çocuk istismarı ve ihmali hakkında konuşacağız ki çok önemli bir konu bu Sayın Vatandaş.
Evet, evet.
Çocuk istismarı nedir? Neden bir toplumsal sorun bu?
Hı hı. Zaten son zamanlarda bu gazetelerde, televizyonda yer alan haberler çocuk istismarının biraz daha fazla gündeme gelmesiyle sonuçlandı. Ama önce çocuk istismarını tanımlamaktan önce biz çocuğun tanımını yapalım istiyorum ben.
Evet.
Çocuk nedir? Çocuk yasalarımıza göre 0 doğumdan itibaren 18 yaşına kadar her birey çocuktur.
Dolayısıyla çocuk örselenmesi, çocuk istismarında da çocukların bakmakla sorumlu kişiler tarafından zarar verici ve kaza olmayan önlenebilir bir davranışa maruz kalmasına biz çocuk istismarı diyoruz.
Peki çocuk örselenmesi nedir Sayın Vatandaş?
Çocuk örselenmesi ile istismarı aynı kelime olarak kullanıyoruz biz.
Aynı.
Çocuk örselenmesinin değişik tipleri de vardır.
Evet. Peki şimdi Türkiye'de ve dünyada durum nedir Sayın Vatandaş? Ve Türkiye'de ve dünyada önemli bir yeri var çocuk istismarının.
Evet.
Nedir?
Dünyada çocuk istismarına ait yayınlar, bilgiler 100 yıl öncesine kadar dayanıyor. Yani 100 yıl önce tanımlanmış bir durum bu. Bizim bildiğimiz bunun çok sık olduğu, özellikle tabii bu Amerika'daki verileri söylemek istiyorum. Amerika'da her yıl 1 milyon civarında çocuğun çocuk örselenmesi nedeniyle hastaneye yatırıldığını biliyoruz biz. Hemen arkasından ülkemizdeki duruma baktığımız zaman, evet, Türkiye'de yapılmış en geniş çaplı araştırma 1981 ila 1991 yılları arasında 8 ilde yapılmış.
Türkiye'deki durum, evet.
4 ila 12 yaş grubu arasındaki çocuklar istismarın izleri açısından taranmış. Fiziksel ve duygusal istismar açısından taranmış ve burada en çok istismarın 4 ila 6 yaş civarında olduğu belirlenmiş. Yine İzmir'de bir çalışma yapılmış. Burada da erkek çocukların kızlara göre daha fazla örselendiği belirlenmiş. Ama genel olarak ülkemizde işte şu yaştaki çocuklar şu oranda istismara uğramaktır gibi bir sonuç çıkmadı.
Evet.
Daha çok Ankara'da Gazi Üniversitesi'nin yaptığı çalışmalar var. Gelen vakaların değerlendirilmesi açısından. Diğer çalışmalarla birleştirdiğimiz zaman işte bazı risk gruplarını oluşturacağız sizinle beraber zaten.
Evet. Şimdi örselenme hangi yollarla olabilir Sayın Vatandaş?
Evet.
Nedir bunun yolları?
Örselenmeyi biz 4 ana grupta inceliyoruz. Bunlardan birincisi fiziksel örselenme, ikincisi cinsel, üçüncüsü duygusal ve dördüncüsü aslında çok sık olan, çok sık karşılaştığımız ihmal.
Evet.
Ama sadece bunlarla sınırlamamak lazım çocuk örselenmesini. Savaşlarda savaşa sokulan çocuklar değil mi? Afganistan'da olsun, Filistin'de olsun savaşan çocuklar. Yine sokaklarda çalışan çocuklar, işte mendil satmaya çalışan çocuklar. Pornografide kullanılan çocuklar, fuhuşa itilen çocuklar, bunlar da aslında hepsi örselenmiş çocuklar.
Doğal afetlere maruz kalmış çocuklar. Evet. Evet. Peki fiziksel örselenme nedir Sayın Vatandaş? Bulguları nelerdir bunların?
Evet, evet.
Fiziksel örselenme, tabii ki fizik dediğimiz zaman biz vücudumuzun yapısıyla ilgili olan kısmını anlıyoruz. Çocuğun kaza dışında fiziksel açıdan zarar görmesi ve beden bütünlüğünün bozulması durumuna biz fiziksel örselenme diyoruz. Fiziksel örselenmede örselemeyi yapan kişi bir alet kullanabilir ya da bir alet kullanmayabilir. Kayış kullanabilir, sigara kullanabilir, tavayla dövebilir çocuğu, kemerle dövebilir ya da tokat atabilir. Bunların hepsi fiziksel örselenmenin yapılma şekilleri. Burada fiziksel örselenmede tabii ki vücutta birçok bulgu ortaya çıkar. Belki de bulguların en çok görüldüğü örselenme tipi fiziksel örselenme. Ne gibi bulgularımız olur? İşte çocuğun vücudunda morluklar olur. Çocuk bize gelir, bunları biz sorarız çocuğa, nasıl oldu bu morluklar? Her zaman böyle bir kaçamak cevap vermedir. Aile genellikle daha geç getirmiştir bu örselemeye uğrayan çocukları. 8-10 gün gibi bir gecikme vardır. Ve bu vücudundaki morlukları tanımlayamazlar. Düştü derler, genellikle söylenen, büyük kardeşi varsa büyük kardeşi yaptı denir. Hani bir türlü buna bir neden oluşturulamaz ve çelişkili cevaplar vardır ailede. Mesela kol ve bacaklarda sıkı tutmayla oluşan morluklar vardır. Biz en çok neden şüpheleniriz? Çocuğun tutulmayla veya düşmeyle olmayacak yerlerinde morluklar varsa biz çocuk istismarından şüpheleniriz. Mesela kollarının içindeki morluklar düşmeyle mümkün değil, değil mi?
Evet.
Ya da bacaklarının arkasındaki morluklar. Bir çocuk düştüğü zaman dizlerini vurur, bacak önünü vurur, dirseklerinin dış yüzlerini vurur.
Evet.
Ama kollarının içerisindeki herhangi bir yere zarar gelmez. Yine kalçalardaki bulgular, bunlar çoğu zaman cinsel istismarın da bir bulgusu olabilir. Yine yüzde tokat atmaya bağlı izler olabilir. Çocuk acilden bir kere beni aramışlardı. Çocuk yüzünde bir işte kanamalı bir lezyon var diye aradılar beni. Acaba bu çocuk örselenmesi olabilir mi? Görüşmeye aldık. Görüşmede annesinin çocuğu iteklediği hızla ve çocuğun konsolun kenarına yüzünü vurduğunu ve bu şekilde kanadığını öğrendik. Her zaman bunlar böyle insana sanki olmayacakmış gibi geliyor. Yani insanlar bunu yapamazmış gibi geliyor. Bir anne baba çocuğuna bu tip ağır yaralanmalara neden olacak şeyleri yapamazmış gibi geliyor ama aslında bunlar çok sık görülen şeyler. Yine bizim vücutta gördüğümüz şeyler sıyrıklar, işte kaşındaki sıyrık, bacağındaki sıyrık.
Evet.
Mesela bir anne vardı, şizofreniydi anne. Bebeğinin bacaklarını da tırnak izleri görüyorduk biz geldiğinde. Sonra anladık ki psikiyatristiyle hemen görüşmeye geçtik. Çocuğun bacaklarında bu şekilde sıyrıklara neden oluyor anne. Demek ki buradan tabii bir şey söylüyoruz, risk faktörü söylüyoruz. Annenin hasta olması.
Evet.
Yine ısırma. Çok sinirlendiği zaman mesela çocuğun çişini altına yapması. 2 yaşından büyük çiş alıştırmaya çalışıyorlar çocuğu. Çocuk çişini altına yapıyor. O zaman sinirleniyorlar ve çocuğu ısırıyorlar. Elini, kolunu, poposunu ısıran ısırıklarla gelebiliyor çocuklar bize. Bu da çocuk istismarını gösteriyor yine.
Evet.
Tabii ısırıkla geldi. Diyebilirler ki bizim köpeğimiz var, köpek ısırdı.
Evet.
Ama o zaman biz köpek ısırığıyla insan ısırığını tabii ki ayırabiliyoruz. İnsan ısırığı 3 santimetre civarında ama köpek ısırığı daha büyük. Yine köpek ısırığında köpeğin dişlerinin batma yerleri daha keskin, insan ısırığında daha ezici ısırıklar.
Daha yüzeysel, evet.
Tabii sadece vücudun görünümünde değil, içerideki organlar da fiziksel istismarda zarar görebiliyor. Mesela kol bacak kırıkları, iç organ yaralanmaları da yine fiziksel istismarda bizim gördüğümüz bulgular. Kafatası kırıkları. Küçücük bir bebek getiriyorlar, bu pusetten düştü diyorlar, işte kafası kırıldı. Şimdi pusetten düşme acaba bu kırığa neden olur mu? Yoksa bu çocuk başka bir şekilde sarsılarak mı kafası kırılmış?
Kafatası kırıldı, evet.
Mesela bir çocuk 2 defa hastaneye şeyle geldi. Femur kırığı, uzun bacak kemiğinde kırıkla geldi. Bir defa geldi, kemik onarıldı, tedavi edildi, hastaneden çıkarıldı. İkinci defa geldi. Bu sefer artık çocuk istismarından şüphelenildi. Çünkü ikinci defa kemiğin neden kırıldığını aile açıklayamıyor. Bunu da herhangi bir morluk yok, başka bir şey yok ama bunu yaparken karyolanın
Demirleri.
demirlerini kullandıklarını anladık biz en son. O şekilde kırıldığını anladık çocuğun bacaklarının. Yine bizim tabii her zaman bunlar çocuk istismarı da olmaz, kaza da olabilir değil mi?
Evet.
Mesela ben asistanken bir çocuk getirmişlerdi. Vücudunda yanıklar vardı. Dediler çaydanlık döküldü. Evet, hani olabilir, bu bir kazadır, olabilir.
Kaza olabilir, evet.
Ama daldırma yanığı da olabilir çocukta. Çocuğun cezalandırmak için poposunu sıcak suya batırma. O zaman bulgular daha farklı oluyor. Keskin bir sınır oluyor yanıkla yanık olmayan bölge arasında veya tabana değen yerlerde yanma olmuyor. Tabii yine doktorun, hekimin bu ayırıcı tanıyı yapması gerekiyor.
Evet, onları araştırarak yapılıyor.
Evet, yine fiziksel istismarda en önemli bulgulardan bir tanesi de sarsılmış bebek sendromu. Eskiden biz bunların tanısını hep çocuğun geç dönemde ortaya çıkmış K vitamini eksikliği diye koyardık ama artık bunların sarsılmış birer bebek olduğunu biliyoruz. Yeni doğan döneminde ilk bir yaş civarında çocuklar hastaneye şok durumunda getiriliyorlar. Şok durumunda getirildikten sonra gerekli tedavileri yapılıyor. Beyin kanaması. Çocuğun kollarından kaldırılıp arkaya öne doğru hızlı hızlı sarsılmasıyla ortaya çıkıyor bu durum. Ve biz buna tıpta sarsılmış bebek sendromu diyoruz.
Bu da yine fiziksel istismarda gördüğümüz bulgulardan bir tanesi. Yine yanıkları hakeza söyledik. İç organ yaralanmaları da yine ortaya çıkıyor fiziksel istismarda.
Evet. Peki cinsel örselenme nedir?
Evet.
Fiziksel örselenmeye çok örnek var.
Evet, evet.
Cinsel örselenme nedir?
Evet. Genelde cinsel örselenmeyi konuşmak da toplumumuzda bir tabu, değil mi? Aslında şeydir hep kol kırılır, yen içinde kalır. Biz cinsel örselenmeyi de şu şekilde tanımlıyoruz. Psikososyal gelişimini tamamlamamış çocuğun bir yetişkin tarafından cinsel amaçlı kullanımı. Bunlar nasıl oluyor? İşte çocuğun istemediği halde çocuğun elle tacizi, röntgencilik, teşhir etme, pornografide kullanma, ırza geçme gibi bütün davranışları içerir. Son zamanlarda ben programın başında da söylemiştik, bu gazete haberleri çok fazla. Özellikle şimdi birkaç haber okudum. Ben işte Muş'tan bir haber vardı, Diyarbakır'dan bir haber vardı. Burada işte biz haber olarak okuyoruz ama aslında o örselenen çocuklar, o küçücük işte 7 yaşında, 10 yaşında, 13 yaşındaki kız çocukları, en çok mağdur olan çocuklar bunlar.
Evet.
Cinsel istismara uğrayanlar. Tabii bizim büyük şehirlerde bunu nasıl görüyoruz? Büyük şehirlerde genellikle sosyoekonomik düzeyi düşük olan ailelerde bu daha yaygın olarak görülüyor. Çocuk işte bir yakını tarafından veya sokaktan dışarıdan birisi tarafından cinsel örselenmeye uğruyor. Daha sonra tehdit ediliyor. Sen bunu başkasına söylersen eğer senin ailene şunu yaparım ya da sana bunu yaparım. O zaman çocuk bunu saklama yoluna gidiyor. Yine çocuğa birçok hediyeler alınıyor. Hediyeler alındığı zaman çocuk susuyor.
Susuyor, evet. Ya da korkusundan söylemiyor.
Korkusundan söylemiyor. Aileden korkusundan. İşte bu cinsellikle ilgili şeylerin çok fazla konuşulmamasından, çok büyük bir tabu olmasından kaynaklanıyor. Mesela ben bir vaka hatırlıyorum. Çocuk 6 yaşındaydı. Bir Türk filmi seyrederken Türk filminde işte namusum kirlendi deyince çocuk da oturup ağlıyor. Ve bu çocuğa yaklaşık 1-1,5 yıl önce dayısının oğlunun tacizde bulunduğu ortaya çıkıyor. Nereden nereye, değil mi?
Evet.
Ama çocuk o zamana kadar onu saklıyor. Söylemek istemiyor. Yine erkek çocuklarının cinsel istismara uğraması çok sık ama hiçbir zaman hiçbir aile tarafından gündeme getirilmiyor.
Getirilmiyor.
İşte namusumuz kirlenecek, başkaları ne der bu konuda? Ama istismar eden kişi sokakta elini kolunu sallayarak dolaşıyor.
Evet. Bir de duygusal örselenme var.
Evet.
Duygusal örselenme nedir Sayın Vatandaş?
Burada da çocuk ve gençlerin kendilerini etkileyen tutum ve davranışlara maruz kalarak gereksindikleri ilgi, sevgi bakımından yoksun bırakılarak toplumsal standartlara göre psikolojik travmaya uğramalarıdır. Duygusal istismar çok sık görülür.
Çevrenizde de çok duymuşsunuzdur belki. Keşke seni doğurmasaydım. Seni doğuracağıma taş doğursaydım. İşte sen ne biçim çocuksun. Çocuğa yapılan muameleler.
Ki genelde hep söylerler anneler.
Değil mi? Çok söyle. Aslında bunların hepsi duygusal istismar. Çocuğu duygusal örselemeye uğratmak. Veya çocuğu hiç insan yerine koymadan onunla hiç konuşmamak, put gibi durmak. Ya da onu büyütmek. Sen artık kocaman oldun. Neden bunları böyle yapıyorsun? Kardeşine abi gibi, abla gibi davranmalısın. Onu büyütmek.
Bunların yapılmaması gerekiyor.
Yapılmaması lazım. Bunların hepsi aslında duygusal örselenme.
Örselenmeye giriyor.
Evet, evet. Yine ihmalden de ben kısaca hemen bahsedeyim.
Lütfen.
Çocuğun temel gereksinimlerinin karşılanmaması. Mesela beslenmesinin, sağlık ihtiyaçlarının, eğitiminin, bunların hepsinin sağlanmaması da ihmale giriyor. Çevremizde çok miktarda biz bu tip çocukları görebiliriz zaten.
Evet. Peki çocuk istismarının yaygın olarak görüldüğü ortamlar nerelerdir Sayın Vatandaş?
Evet. Aslında her taraf çocuk istismarının yapılması için olabilecek yerler. Mesela yuvalar, kreşler, bakıcı, anne baba, akraba.
Evet.
Yani insanın olduğu her yerde çocuk örselenmeye uğrayabilir. Yuvalarda, çocuk bakım evlerinde ya da okullarda çocuk istismara uğrayabilir.
Peki istismarcılar kimlerdir Sayın Vatandaş? Bunları bahset.
Herkes olabiliyor, değil mi? Annesi, babası, bakıcısı, öğretmeni, işte sokaktan geçen bir insan bir çocuğa tecavüz ederse tabii ki cinsel istismara uğratmış oluyor. Yani aklınıza gelen herkes istismarcı olabilir.
Peki daha fazla istismara maruz kalma riski bulunan yüksek risk altındaki gruplar hangileridir?
Evet, şimdi burada aile olarak ve çocuğun istismara uğraması olarak ikiye ayırdığımız zaman biz risk gruplarını. Şimdi mesela ailede babanın alkolik olması, annenin ya da babanın, ebeveynlerden bir tanesinin uyuşturucu kullanması ya da psikiyatrik bir hastalığının olması, çocuğun evlat edinilmesi, çocukla ilgili yine evlat edinilmiş çocuk, çocuğun uzun zaman hastanede kalması, anne ile çocuk arasında bağlanmanın oluşmaması, bunların hepsi önemli risk faktörleri. Sosyoekonomik düzeyin düşük olması, ailenin eğitiminin düşük olması, hepsiyle ilişkilidir çocuk istismarı.
Evet, Sayın Vatandaş, bu tüm anlatılanlar, bu örselenme çeşitlerinin tanısında nasıl bir yol izlenmesi gerekir?
Evet.
Nasıl bir yol izleniyor?
Evet. Tabii bu bir ekip işi. Bir kişinin üstleneceği bir olay değil. Bir ekibin olması lazım. Bu bağlamda ben bizim ekibimizden de bahsetmek istiyorum. Bizim ekibimiz 2002 yılının sonunda kuruldu.
Hep bir araya gelip bir çocuğu değerlendiriyoruz. Bir vaka bize bildirildikten sonra o vaka eğer acilse gidip acilde görürüz o vakayı. Eğer acil değilse, üzerinden geçmişse görüşmeye çağırırız. Görüşmede bir pediatrist, çocuk doktoru, bir çocuk psikiyatristi, adli tıp uzmanı ve bir çocuk psikoloğumuz hep beraber bir vakayı yönetiriz biz. Tabii ki çocuğun kendi yaşına uygun ve korkmayacağı yerlerde tedavisinin ve tanısının konulması lazım. Evet. Bu nedenle de çocuk dostu teknikleri kullanıyoruz biz. İşte güzel bir muayene ortamı. Yine muayene ortamında da mutlaka belli kayıtlar alıyoruz. İşte fotoğraflar alıyoruz. Bazen videoya kayıt yapıyoruz. Çocuğun söyledikleri çünkü çok önemli. Kayıt almamız gerekli. Olduğu gibi çocuğu yönlendirmeden sorular soruyoruz. Ekip beraberce toplanıp bir rapor yazıyoruz. Bu rapora göre de biz bildirim yapıyoruz. Raporumuzu hazırladıktan sonra imzalıyoruz. Sosyal Hizmetler Çocuk Esirgeme Kurumu'na vakaları bildiriyoruz. Vakalar bildirildikten sonra evlerine ziyaret düzenleniyor. Bu ziyarette elde ettikleri bilgilerle çağırıyorlar, görüşüyorlar, evet, bize geri bildirimde bulunuyorlar. Sonra bu vakalar yine Sosyal Hizmetler Çocuk Esirgeme Kurumu tarafından gerekli periyotlarla izleniyor. Bize de kontrole geliyor. Vakalar yine sosyal hizmetlere de kontrole geliyor. Ama olay adli ise eğer, adli tıp uzmanımızla beraber yazdığımız adli rapor polise veriyoruz. Tabii her fiziksel cinsel istismarı polise bildirmek zorundayız. Biz bununla yükümlüyüz. Asla saklamayız böyle bir durumu. Polise verdiğimiz rapor doğrultusunda da çocuk polisi gerekli kovuşturmayı yaparak adliyeye dosyayı naklediyor.
Peki bu tüm neden ekibimiz var dediniz? Bu ekipte kimler var? Çalışmaları nelerdir? Biraz da ondan bahsedelim mi?
Evet, evet. Tabii ki, tabii ki. Şimdi ekibimizin başı yok.
Ne zaman kuruldu?
Herkes ekibin başı oluyor.
Evet.
2002 yılında kurduk biz ekibimizi. Adli tıptan Doktor Erhan Büken, çocuk psikiyatrisi Doktor Özden Üneri, çocuk psikoloğumuz var Özge Hanım. Hep beraber kurduğumuz bir ekip bu. Tabii ekipte sadece biz değil, bazen bazı bölümlerden konsültasyon istiyoruz. Mesela çocuk cerrahisinden veya kadın doğumdan. Zaman zaman biz anlayamıyorsak eğer, o anda tanı koyamıyorsak, yeterli değilsek o zaman ilgili bölümlerden de dermatolojiden olsun her yerden konsültasyon isteyebiliyoruz. Yani aslında görünen çekirdek bir ekip ama dallarıyla beraber bütün hastaneyi kapsayan bir ekibimiz var.
Bütün
Ortopedistlerimiz de bu ekibin içerisinde, beyin cerrahisi de bu ekibin içerisinde. Gerektiği zaman konsültasyon isteyerek onlardan tanımızı doğrulamalarını istiyoruz. Bu ekip Ankara'da bütün üniversite hastanelerinde var. Hatta Ankara Hastanesi gibi, Sami Ulus gibi devlet hastanelerinde de bu tip ekipler mevcut.
çalışmaları var. Peki örselenmeye uğrayan çocukta kısa veya uzun dönemde ne gibi etkiler oluşabilir Sayın Vatandaş?
Evet.
Örselenmeye uğrayan çocuklarda o kadar önemli problemler ortaya çıkabilir ki bunlar çok kısa dönemde olabilir. Çocuk yemek yemeyi reddedebilir ya da anormal davranışlar içerisine girebilir, saldırgan olabilir, depresyona girebilir.
Evet.
İleride cinsel istismara uğrayan bir genç kızda cinsel açıdan birçok problem olabilir. Yine depresyon ortaya çıkabilir, davranış bozuklukları ortaya çıkabilir. Çok uzun dönem bu çocukların izlenmesi ve tedavilerinin de buna göre planlanması gerekir.
Evet. Peki çocuklarımızı örselemeden nasıl koruruz? Neler yapabiliriz Sayın Vatandaş?
Evet, evet, evet. Biz şu anda Ankara'da, işte İstanbul'da, İzmir'de bu ekipler olarak yaptığımız şey tanı koymaya çalışıyoruz. Biz istismara uğramış vakaların tanısını koyuyoruz. Ama bu bir buzdağı. Biz sadece görünen üst kısımdakileri biliyoruz. Bunun alt kısmı da var. Tabii ki yol nereden geçiyor? Önlemeden geçiyor. Önlemede de bu buzdağını tamamladıktan sonra biz ancak dalga dalga yayılarak önlemeye gelebileceğiz.
Çalışıyoruz.
Tabii önleme konusunda hem hekimler, hem sağlık çalışanları, hem medya, herkes görevli önlenmesine yönelik. Aileye gerekli desteği vermeliyiz. Risk faktörleri bilinen ailelerde, ailede uyuşturucu var. O zaman alkol ve uyuşturucunun tedavisinin sağlanması gerekiyor. Evlatlık çocuk, mutlaka aileye sosyal destek vermek gerekiyor. Yine belki anne babalık eğitimi. Biz buna lisede başlayabiliriz. Daha anne baba olmadan önce nasıl anne baba olunur? Biz bunu liselerde anlatabiliriz.
Evet.
Yine muayeneye gelen her çocuğu bilinçlendirebiliriz. 3,5-4 yaşında çocuklar kendilerinin mahrem bölgelerini tanımlayabilirler. Mutlaka biz bunu yaparız muayene sırasında. Mahrem bölgelerin senin nereler? Seni kimin dokunmasından hoşlanırsın? Sana kimin dokunmasından hoşlanırsın? Seni rahatsız ederse bunu kimlere söylersin? Mutlaka ucu açık sorularla çocuğa bunların yavaş yavaş anlatılarak bilinçlendirilmesi gerekir.
Evet, peki vakalar neden atlanıyor Sayın Vatandaş?
Şimdi bunun birçok nedeni var.
Nedir nedenleri?
Mesela çocuk acile geldi. Aslında hekim bunu biliyor. Yani bu çocuğa bir şey olmuş. Bu çocuk dövülmüş. İstismara maruz kalmış. Ama hekim aile içi meseleye girmek istemiyor.
Hiç bildirmek istemiyor. Olan oldu, o çocuğun tedavisini yapıyor. İşte sıyrığı mı var? Düzeltiyor, işte ilacını sürüyor, kesisi varsa dikiyor, gerekiyorsa hastaneye yatırıyor ama örselenmeye eğilmiyor. Ama hekim hiçbir zaman unutmamalı ki bir sonrakinde bu çocuk ölümle sonuçlanır. Ölüme neden olabilir örselenmenin boyutu.
Evet.
Yine hiçbir hekimde belki pek çok kişi gibi bir ailenin, bir bakanın çocuğa zarar verebileceğini düşünmüyor. Yani çocuğun annesi çocuğa bu kadar büyük bir olaya neden olmaz diye düşünüyor. Ama benim bir vakam var. Çocuk karın içi büyük bir kanamayla geldi hastanemize. Mesela bunun nedenini araştırdığımız zaman annesinin çocuğu sürekli dövdüğünü bulduk.
Evet.
Sürekli dövülen bir çocuk. Ama anne o kanamaya neden olmamış. Ama belki vurarak, ittirerek çocuğun merdivenlerden yuvarlanması neden olmuş.
O sebeple evet.
Bu sebeple çocukta kanama ortaya çıkmış. Yani hekim hiçbir zaman işte çocuğu ailesi dövemez, bu hale getiremez diye düşünüyor. Yine eğitim eksikliği de, bilgisizlik de, çocuk istismarının hiç bilinmemesi de buna neden oluyor. Sağlık Bakanlığı'nın hekimlere verdiği çocuk istismarına yönelik kurslar, yine avukatlara yönelik kurslar, şimdi savcı ve hakimlerin eğitimine yönelik kurslarla en azından karşılaşanlara duyarlanma başladı. Karşılaşanlarla duyarlanma başladı. Daha sonra dediğim gibi yavaş yavaş halkalar şeklinde pek çok kişinin bu konuda duyarlanmasına belki bu programda bir vesile olacak.
Evet, peki topluma ne gibi görevler düşüyor burada? Nelere dikkat etmek gerekir?
Evet, tabii ki kimsenin duyarsız olmaması lazım toplumda. Ben her gelen öğretmene söylüyorum. Diyorum ki bakın diyorum öğretmen annesi olan hastalarımın annelerine. Eğer sizin gördüğünüz, tanık olduğunuz çocuklardan bir tanesi bir istismara uğramışsa lütfen bize haber verin. Bizim haberimiz olsun. Dolayısıyla toplumun her köşesine düşüyor. Komşu da eğer çocuğuyla ilgili bir çocuğunu döven varsa bunu Sosyal Hizmetler Çocuk Esirgeme Kurumu'na bildirebilir. Alo Çocuk 184'ü arayabilir. Polise bildirebilir bu durumu. Yine bununla ilgili bir şeyimi anlatmak istiyorum. Bir öğretmen bana bir çocukla ilgili bir ihbarda bulundu. Çocuk ablasının kocası tarafından cinsel istismara uğradı diye. Çocuk mental retardasyonu vardı, 8 yaşındaydı. Biraz hafif zeka geriliği vardı.
Evet.
Tabii bu da bir risk faktörü, çocukta zeka geriliğinin olması.
Elbette.
Araştırdık, aslında Sosyal Hizmetler Çocuk Esirgeme Kurumu'na bildirdik. Bu ablanın imam nikahlı eşi, aslında adamın başka resmi nikahlı eşi var.
Bu arada ev içerisinde öteki kardeşle olan ilişkisi var.
Karmakarışık olmuş, evet.
Kardeş inanılmaz ve çocuğunu dövüyor. Biz buradan tuttuk, aslında o çocuğa cinsel açıdan herhangi bir problemin olmadığını gördük. Ama tabu tarafa geldiğimiz zaman evin içerisinde dövülen bir 4 yaşındaki çocuğu bulduk.
Farklı bir şeyle ulaşıldı, evet.
Evet, toplum ne kadar duyarlı olursa bizim bu vakaları yakalama ihtimalimiz de o kadar iyi olacak.
O kadar iyi. Evet, yani topluma da görevler düşüyor, uzmanlarımıza da görevler düşüyor ve yani bunlara çare olması gerekiyor diyoruz.
İnanılmaz.
Çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için.
Evet, evet. Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, Bir Kaliteli Yaşam programının sonuna geldik. Yeniden birlikte oluncaya kadar hoşça kalın.